Video başlamadan önce %20 indirimli bir şekilde Pitbull token'i satın almak için açıklama kısmındaki linkten MEXC Global borsasına kayıt olabilirsiniz. İyi seyirler efendim.
Teknoloji Dostu kanalından herkese merhabalar sevgili dostlarım. Ben Hasan Yıldız. Yepyeni bir Pitbull Token videosuyla daha sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Diğer videoların devamı için bu beni gerçekten çok motive ediyor sevgili dostlarım. Arkadaşlar, Pitbull Token'dan %10'luk bir yükseliş geldi. Tam umudumuzu kestiğimiz anda, tam herkesin bıktığı anda muhteşem güzel bir yükseliş geldi. Tabii ki bunun sebebi Bitcoin yükselişinden dolayı. Çünkü tüm piyasa düşerken tüm piyasa neredeyse Bitcoin endeksli arkadaşlar. O yüzden Pitbull Token'da bundan dolayı bir yükseliş yaptı. Bitcoin'in yükselmesinden dolayı. Arkadaşlar, Bitcoin'in düşüş sebebi sevgili dostlarım, şu savaş durumu var biliyorsunuz. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş küresel piyasalara olumsuz yönde etki etti sevgili dostlarım. Tabi bundan dolayı da insanlar altın ve dolara doğru yönlendi sevgili arkadaşlar. O yüzden böyle bir düşüş geldi. Arkadaşlar ben bir piyasalardaki shortçu longçuyu patlatmak için bir manipülasyon yapıldığını düşünüyorum açıkçası. Bu benim şahsi fikrim sevgili dostlarım. O yüzden bu düşüş geldi ama Bitcoin tekrardan yükseliş için kafasını kaldırdı sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Pitbull Token şimdi önümüzde neler var? Arkadaşlar, ben bir ay içerisinde 53.000 doları geleceğini düşünüyorum. Tabii ki kripto para piyasasında hiçbir şey belli değil. Arkadaşlar sizleri şu şekilde uyarayım. Kimse bu piyasada kesin bir şey bilmiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz bir savaş çıktı, piyasa düştü. Yani ben size şimdi desem ki 15 gün sonra Bitcoin 55.000 dolar olacak. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ya da ben size desem ki 15 gün sonra Bitcoin çakılacak. Çünkü bunu bilemeyiz yani hiçbir şeyin garantisi yok arkadaşlar. Yani bizim bile yarına çıkacağımız belli değil açıkçası. Ben sadece uzun vade hedefleri için Pitbull Token'dan 3 tane sıfır atacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Tabi olur olmaz ama Bitcoin'in yükselişine oranla böyle bir yükseliş bekliyorum ben Pitbull Token'dan sevgili dostlarım. Ha bu arada Pitbull Token'ı almayanlar falan varsa açıklama kısmına kayıt linki bırakıyorum. MEXC Global borsasında var Pitbull Token sadece. Oraya kayıt olup rahat bir şekilde alım işleminizi gerçekleştirebilirsiniz sevgili dostlarım.
Evet arkadaşlar, Pitbull Token'da bildiğiniz üzere 475.000 holder'a kadar yükseldi sevgili dostlarım. Bu arada çok güzel bir haberim daha var arkadaşlar. Binance'ın CEO'su, Binance bildiğiniz üzere dünyanın en büyük kripto para borsası. Binance'ın CEO'su CZ, Çinli CZ Pitbull Token'ı takibi aldı. Şimdi soracaksınız, Hasan Hocam, Pitbull Token'ı takibi aldı CZ, hemen bir listeleme olur mu? Tabii ki hayır arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Shiba'dan sonra Binance borsası hiçbir türlü meme coin listelemesi yapmadı arkadaşlar. O yüzden yani şu anlık birazcık Pitbull Token iyice yükseldikten sonra ondan sonra Gate.io, Huobi gibi borsalarda listelendikten sonra sevgili dostlarım çok iyi bir şekilde hemen kısa süre içerisinde Binance'a gelme durumumuz daha rahat olacaktır sevgili dostlarım. Ama şu anlık CZ, Shiba'dan sonra, Dogecoin'den sonra meme coin'lerin Binance listelemesine pek sıcak baktığı söylenemez sevgili dostlarım. Bu arada inanılmaz bir şekilde çalışmaya devam ediyor Pitbull Token'ın ekibi arkadaşlar. Sürekli bir yeni cüzdan listelemesi. Ondan sonra her şeyi buradan aktif olarak kendi Pitbull Token resmi Twitter hesabından buradan gösteriyorlar. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir şekilde sevgili dostlarım adamlar çalışmalarını yapıyor. Piyasanın da yükselmesinden dolayı <coughs> hacim arkadaşlar 1 milyon dolara kadar çıktı sevgili dostlarım. Abi çıktı diyorum ya, 1 milyon dolara yaklaştı sevgili dostlarım. Seyreltilmiş piyasa değeri falan çok güzel arttı. Arkadaşlar bu arada Gate.io borsasına da girmemiz için piyasa değerinin birazcık artması gerekiyor sevgili dostlarım. Yani bir 100 milyon doları falan aşması gerekiyor. Şu anda gerçekten çok düşük bir piyasa değerinde. Bu seviyedeyken de bir Gate.io listelemesi beklememiz gerçekten doğru olmaz sevgili dostlarım. Bu arada hangi borsalarda listeliydik diye soracak olursanız, bu arada Bitget borsasında da listelendik arkadaşlar. Bitget borsası da çok büyük reklam anlaşmaları yapıyor büyük YouTuber'la. Yani bu borsada yakın zamanda bayağı bir yükselişe geçeceğini ben düşünüyorum sevgili dostlarım açıkçası. Hotbit'te varız, Latoken'de varız, IndoEx'te varız. Bu Latoken arkadaşlar arkadaşlar Rus borsası, CoinTiger Ermeni borsası, bunların hepsi düşük çaplı borsa. Burada aralarında bir tek adam akıllı sağlam hacimli borsa arkadaşlar MEXC Global. MEXC Global yani bizi en fazla etki eden borsa bu. Zaten ben 3 aydır bunun videosunu yapıyorum arkadaşlar. Hemen göstereyim sizlere.
Yani arkadaşlar yani MEXC Global'da listelendiğinde %300'lük bir artış gelmişti arkadaşlar. O yüzden ben Gate.io'ya geldiğinde de gayet güzel bir yükselişin yapabileceğini düşünüyorum. Zaten arkadaşlar bakın aylardır ben bunun videosunu çekiyorum. Ne zamandır yani biz 2 günlük pitbullcu değiliz. Çok büyük yükselişler gördük. Yani tepeden alıp da ağlayanlar var. Yok pitbull token çöp projesi yok falan filan. Tepeden aldıysan ağlamayacaksın kardeşim. Bu düşüşün sebebi zaten belli. Bitcoin düştüğü için böyle bir düşüş geldi. Yani kimse kusura bakmasın. Tepeden alanlar hiçbir yere suç atmasın. Alttan toplamaya devam etsin. Bu da sizlerin gönlünüze su serpmek için böyle bir video çekmeye karar verdim sevgili dostlarım. Kaç dakika olmuş? Yaklaşık 6 dakika olmuş sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım. Hedefleri dediğim gibi belli. 53.000 dolar hedefimiz var. 53.000 dolar yapılamayacak bir hedef mi? Hayır arkadaşlar. Kısa sürede ben bir anda Bitcoin'in patlama yapacağını düşünüyorum. Bu arada bazı arkadaşlar neden teknik analiz yapmıyorsun diye soruyorlar. Teknik analiz diye bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten yok. Öyle bir şey yok. Gerçekten çünkü kripto para piyasasında volatilite çok yüksek arkadaşlar. O yüzden bir de manipülasyona dayalı olduğu için yani şurada yükselecek, şurada düşecek. Adamın birisi vermiş geçen ayın 3. ayın 16'sında saat 8'i 5 geçe yükselecek. 100.000 x yapacak. Ya böyle bir şey mi var? Millet gerçekten inanamıyorum. Öyle bir konuşuyorlar ki arkadaşlar, yani adam tarih veriyor. Yok ondan sonra tarih verdiği tarih tutmayınca 3 ay sonrasına erteliyor. Ondan sonra 3 ay sonrasındaki tarih tutmayınca bir 3 ay sonrasına erteliyor. Arkadaşlar hedeflere illaki ulaşacağız diyorlar. Gerçekten hani bu insanları anlamak mümkün değil. Yani bizim aklımızda alay mı ediyorlar? Bu özellikle şu Twitter'daki 100 bin 200 bin takipçili ünlü fenomen traderlar. Fenomen dediğinde yani arkadaşlar adamları tanıyan bile yok. Sadece Twitter'a ilk geldiği zaman, bu kripto paralar yükseldiği zaman Twitter'a hesap açmışlar. Yani her açan, yani kripto paralardan hiç anlamayan adamın bile şu anda 200-300 bin takipçisi var arkadaşlar. Yani saçma sapan bir durum. Önüne gelen trader'ım diyor. Yok şu zamanda yükselecek, şu zamanda düşecek. Kimseye inanmayın. Kimse hocam siz çok iyi biliyorsunuz, her şeyi biliyorsunuz diye de atlamayın. Kimsenin bu piyasada bir şey bildiği yok. Bunu ben de demiyorum. Bunu Özgür Demirtaş diyor arkadaşlar. Özgür Demirtaş hoca zaten kendisi diyor bu piyasalar riskli diye. Yani kimsenin bir şey bildiği yok diye adam kendisi söylüyor sevgili dostlarım. Yani Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Piyasa işte dediğim gibi Bitcoin endeksli, yani piyasanın yorumu bu şekilde aşağı yukarı arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? Oo, 9 dakika olmuş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.